Galatasaray, Alman yıldız Leroy Sané'yi kadrosuna katmasının ardından Granit Xhaka transferine odaklanmıştı. Ancak, A C Milan'ın otuz iki yaşındaki Granit Xhaka'yı almak için Leverkusen on milyon euro teklif edeceği iddiasından sonra Galatasaray için İsviçreli oyuncunun defteri kapandı. Babasından açıklama. Öte yandan tecrübeli ismin babasından Milan iddiaları için açıklama geldi. Ragip Xhaka, oğlunun geleceği hakkında tanınmış Kosovalı yayıncı T V bir inç mikrofonlarına şu açıklamayı yaptı: Milan, Xhaka'yı istiyor. Anlaşmanın şartlarını konuşmayacağım, kulüpler kendi aralarında bir anlaşma bulmalı. İ T A L Y A Y I istiyor. Milan'ın dikkatini çeken Xhaka'nın kesinlikle İtalya'ya transfer olmak istediği biliniyor. iki bin on altıdan iki bin yirmi üçe kadar Arsenal'de ve son iki yılda Bayer Leverkusen'de oynayan İsviçreli oyuncu, sergilediği performansla, referans oyunculardan biri haline geldi.